Van Erciş Karayolu'nun iki ayrı noktasında meydana gelen zincirleme trafik kazalarında bir kişi öldü, elli bir kişi yaralandı. Yoğun sis ve buzlanmanın etkili olduğu karayolunun Van Erciş istikametinde sabah saatlerinde zincirleme trafik kazası meydana geldi. İhbar üzerine bölgeye sağlık, jandarma, polis, AFAD, itfaiye ve karayolları ekipleri sevk edildi.
Bir şey olmaz, şeridin dışına çıksın. Dayı oğlum sonra çekimini yap.
Ekiplerin müdahalesi sırasında kaza yerine yakın bir noktada Ercişovan istikametinde ikinci bir zincirleme trafik kazası meydana geldi. Yaklaşık otuz aracın karıştığı trafik kazalarında ilk belirlemelere göre bir kişi öldü, elli bir kişi yaralandı. Yaralılar ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Vali Ozan Balcı, beraberindeki İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Adem Şen, İl Emniyet Müdürü Murat Mutlu AFAD İl Müdürü Mehmet Ulutaş ve İl Sağlık Müdürü Operatör Doktor Muhammed Tosun ile kaza yerinde incelemelerde bulundu.
Adını biliyor mu? Adını söyleyebiliyor mu adını?
Kazalarla ilgili bilgi alan Balcı, gazetecilere, karayolunun otuz beş ile kırkıncı kilometreleri arasında yoğun sis ve gizli buzlanmadan kaynaklı zincirleme trafik kazalarının meydana geldiğini söyledi. Tüm ekiplerin kaza yerine sevk edildiğini belirten Balcı, kazalarda maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetti. İhbar geldikten sonra başta ambulanslarımız, sağlık ekiplerimiz olmak üzere arama kurtarma ekiplerimiz, jandarma, polis, itfaiye ekiplerimiz buraya geldi. Yaralılarımızı hastaneye intikal ettirdik. Ekiplerimiz yoğun şekilde çalışıyor. Araçları kaldırdıktan sonra yol trafiğe açılacak. İlk belirlemelere göre kazada öldüğü belirtilen iki kişiden birinin yapılan müdahaleyle hayata döndürüldüğü kaydedildi.
Kazaya karışan araçların kaldırılmasının ardından yol, tek şeritten kontrollü şekilde trafiğe açıldı.